Yaşlanma süreci, kilo kaybı, kötü yaşam koşulları gibi nedenlerle yüzümüzde sarkmalar, yağ dokusunda kayıplar meydana gelebilir. Zaman içerisindeki cilt elastikiyetinin de azalmasıyla kendimizi daha yorgun bir ifadeyle bulabiliriz. Bu da aynaya baktığımızda daha yorgun, daha olgun ve çökkün bir görüntüye neden olabilir ve biz de bundan memnun olmayız. Bu durumda dokuyu alttan destekleyen ve cilt kalitesini arttıran biyostimülasyon yapan dolgularla çok çabuk bir şekilde tedaviye ulaşabiliriz. Burada kullanılabilecek ürünleri sırasıyla sayarsak: 1. Klasik hyaluronik asit içeren dolgular. 2. Kalsiyum hidroksiapatit kristalleri içeren dolgular. 3. PLLA içeren hibrit dolgular. Ve 4. Agaroz içeren, yani doğal polisakkarit içeren tamamen vegan dolgular. Peki hangi dolgu benim için en iyi alternatif diye sorabilirsiniz. Bu sizin doku kaliteniz, cildinizin yapısı, hekiminizle birlikte ortak kararınız ve tabii ki bütçenizle ilişkilidir.